Tekrardan merhabalar. Artık sona doğru gidiyoruz. Küpe benzeyen bir şey ama daha farklı dikdörtgen prizması göreceğiz ve özellikleri göreceğiz. Bunun da küpten farkı aynı şekle benziyor. Kenarlarının farklı olması. Küpte kenar uzunlukları eşit olması lazım. Burada kenarlar farklı. A var, B var, C var. Bakın şurası 90, şurası dik kesişiyor yine. Burada şu kısım A kare artı C kare oluyor kök içinde. Bu kısımda A kare B kare C kare olmuş oluyor. Biz buna küpte cisim köşegeni diyoruz. Bir uçtan öbür uca gidiyor. İçeriden cisim köşegen diyoruz. O da nasıl bulunuyormuş? A kare artı B kare artı C kare. F, o köşegenin karesi ama. E kare de E de şurası, bu da F. Tamam mıdır? Küpte hacim de 3 kenarın çarpımı. Aslında şeyde dikdörtgen prizma hacim neydi? Küpte hacim A, A, A'ydı değil mi? 3 kenarı çarpmıştık. A küptü. Dikdörtgenler prizmasında hacim de A, B, C oluyor. Yani farklı kenarların çarpımı. Alana dikkat yalnız. Burada farklı yüzler var çünkü. Bakın şu yüzle şu yüz eşit. Şu yüzde alttaki yüz, bir de şu bize bakan yüzde arka taraftaki yüz eşit. O zaman iki parantezinde AB artı BC artı AC de küpte yüzey alanı veriyor. İkişer tane var çünkü. İki parantezinde AB artı BC artı AC küpte bizim için yüzey alanını vermiş olur. Başlayalım. Başlayamıyoruz. Başladık. 3 farklı ayrıtının uzunluğu 4, 6, 8 olan dikdörtgenler prizmasının alanını sormuşum. Alan ne o zaman? Alan eşittir. İki parantezinde ne AB yani 4 çarpı 6 artı 4 çarpı 8 o yazıyor merak etmeyin, artı 6 çarpı 8. Bak benden çekinir çünkü. Eşittir. İki parantezinde kaç burası? 24 artı evet 48 artı 48. Yanlış yazdık, gördünüz mü? Olur. 24 artı 32 artı 48. Eşit çıkmaz çünkü. 80 104 yapıyor. O da 2 çarpı 104'ten cevap da kaç geliyor? 208 gelmiş oluyor. Elimiz bir alışsın. Doğru mu? Bu küpün yüzey alanı diyoruz biz buna. Bilginiz olsun. Hacim neydi? 3'ün çarpımıydı. 3 farklı ayrıtı 1, 2, 4 ile orantılı olan dikdörtgen prizmanın hacmini vermiş. Bakın 1, 2, 4 ile orantılıysa o zaman kenarları 1K, evet 2K ve kaç K olması lazım? 4K. Tekrarlıyorum. 1, 2 ve 4 ile orantılıysa o küpün kenarları 1K, 2K ve 4K olması lazım. Hacmi neymiş? 216'ymış. O zaman V eşittir. Ne olacak? K çarpı 2K çarpı 4K'nın neye eşit olduğunu biliyorum. 216 diyorum. Burayı çarparsam şöyle 8 çarpı K küp oluyor. Eşittir 216. 216 8'e bölüyorum. K küp eşittir. Kaç geliyor? 27 mi geliyor? Değil mi? 160, 56. Evet 27. K da buradan kaç çıkıyor? 3 çıkmış oluyor. Neyini sormuş? 3 farklı ayrıtının toplamı ne kadardır demiş. K'yı yerine yazalım. Şimdi K'yı 3 buldum. Bulduğumu yerine yazıyorum. O zaman K 3 burası, 3 burası, 6 burası kaç oluyor? 12 geliyor. Bunları toplarsam da cevap kaç gelmiş oluyor? 21 gelmiş oluyor. Cevap C şıkkı çıkmış oluyor. Yani bu dikdörtgen prizması kısmında biraz matematiksel işlem kullanıyoruz. Bilginiz olsun.
Cisim köşegeni. Doğru mu? Neydi? F kare eşittir E kare artı E kare artı bulacağım. Tamam. F kare, F kare miydi değil mi? Yanlış yapmayayım. Dur şimdi harfler birbirine girmesin yani. Evet. F kare eşittir A kare B kare C kare. Pardon tamam. Üçünün kareleri toplamı yani. Görürseniz böyle yap. Göremezseniz böyle dik çekeceksiniz. Şimdi şurada bir tane doğru var. Bak şu alt arkadan da giden doğru var. Şurada dik kesişiyorlar. Şöyle. Şurada dik. Şurayı bulup şurayı bilip bakın burası ne? Oradan bulacak. 4 ise burası 4 olur. Oradan ilerleyebilirsiniz. Şurası da 2 zaten. Önce burayı bulacaksınız. 4 8'den gidiyor. Burası 90 derece kesişiyorlar. Sonra da burayı bulacaksınız. Bu da bir yöntem. Ama böyle formülden gitmek isterseniz çok daha pratik tabii ki. O cisim köşegeni F diyoruz biz genel itibariyle akılda kalsın diye. F kare eşittir. Neydi? A kare artı yazalım yine B kare artı C kareydi. Çok soru çözmek lazım hatırlamak için arkadaşlar. Yani birbirine girebilir. Buradan F kare eşittir diyoruz. A kare kaç? 2'nin karesi artı 4'ün karesi artı 8'in neyi diyorum? Karesi diyorum. F kare buradan neye eşit oluyor? 64, 16 daha 80, 84 oluyor. Kök alıyorum ikisi taraftan da. F eşittir. Bu 84 4 çarpı 21 yapar. 4 dışarı çıkar. 2 kök kaç olmuş olur? 21 gelmiş olur. Cevap nerede var yani? B şıkkında var diyoruz. Devam edelim. 3 farklı yüzün alanları 12, 15 ve 20 olan dikdörtgen prizmanın hacmi ne kadar? Bu aslında katı cisimle bir alakası yok bu sorunun. Yani bu soru bildiğiniz matematik sorusu. İşte alanlar neydi? A çarpı B'ydi. Bu kaçmış mesela? 12'ymiş. Diğeri B çarpı C'ydi. Bu kaçmış? 15'miş. Diğeri de A çarpı C kaçmış? Bu da 20'ymiş. Bunun hacmini sormuş. Şimdi normalde burada A, B, C bulunabiliyor bazen. Mesela B burada 3 belli, C 5, A da 4. 3, 5, 4. Problem yok. Cevap da 60. Ama bulunmayabilirdi. O yüzden normal yolla yapmanız lazım. Bize hacim sormamış mı? Hacim neydi burada bizim için? Hacim A çarpı B çarpı C hacmi veriyordu. O zaman ben burayı taraf tarafa çarpıyorum arkadaşlar. Şimdi çarparsam ne olur? Bak şimdi hacim dediğim şey A kare çarpı B kare çarpı C kare olur. Eşittir değil mi? Hepsinin çarpımı yani 12 çarpı 15 çarpı 20. Şimdi burada kök alın ki. Doğru mu? Oradan A, B, C'yi bulabilirsiniz. O zaman ne geldi sol taraf? A çarpı B çarpı C geldi. Neye eşit? Şimdi kök alırken orayı biraz açmak lazım mantık olarak yani. Şimdi burası kaç? 12, 4 çarpı 3. Diğeri 3 çarpı 5. Diğeri de 5 çarpı 4. Yani 2 tane 4 var. Görebiliyor musunuz? Bak, 2 tane 3 var. 2 tane 5 var. Yani 3'ün karesi var. 4'ün karesi var. 5'in karesi var. Onlar dışarı çıkar o zaman. Yani A çarpı B çarpı C eşittir 3 çarpı 4 çarpı kaç olmuş olur? 5 olmuş olur. Onları çarparsanız cevap kaç gelir? 60 gelmiş olur. Demek ki bu dikdörtgen prizma hacmi 60. Buradan bulunması lazım ama burada değer tutuyorsa pratik olarak mesela hemen görebilirsiniz. B'nin 3 olduğu, A 4 oldu. Hepsini sağlaması lazım. Yani C'nin 5 olduğu tutuyor mu? Bakıyorum. Evet tutuyor. Problem yok. O zaman buradan da 3, 4, 5 yapabilirsin. Ama her zaman tutmaz. Yani bu yolla yapmayı bilmek lazım yani. Çünkü her zaman tutmaz, denk gelmez. Bilginiz olsun.
Evet. Küpü öğrendik. Önemli bir bölüm ayırdık. 6'da 2 ekstra soru çözüyoruz. Dikdörtgen prizmasını öğrendik. Şimdi geleceğiz. Koni, silindir işte falan filan. Böyle diğer şekillerimiz var. Ne var işte? Konuşuruz. Tamam. Bir şeyler daha var yani. Göreceğiz. Ne diyoruz her zaman olduğu gibi. Evde yalnız kalmayın. Benle kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.